Bugün sanal gerçeklikte kedi olduğumuz oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyun sonunda güncellendi ve çok oyunculu desteği geldi.
İbo!
Ali kanka şimdi biz her şeyi yapabiliriz. Yapabilecek çok fazla şey var.
Tam ilkini ben deniyorum. Aa!
Ali seni kurtaracağım kardeşim, gel.
Hayır, beni bırak sen git.
Tamam hadi bay bay.
Oğlum şaka yapmıştım. İbo kurtar beni. İbo, İbo, İbo. Ah, ah!
Kedilere her zaman yapmayı sevdiğim bir şey vardır. Kedilere pis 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 yaparım. Pisi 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 hemen gelirler. Elimde bir şey varmış gibi böyle kapatırım.
Ne var lan oğlum elinde?
Sonra bir anda atarım.
Oğlum o ne? Ah!
<laughs> Onun peşine giderler. Gel benimle. Hı!
Ne var orada?
Burada oha kılıç kalkan var burada, gel. Al gardını.
Hadi bakalım.
Bu mahallenin gerçek kedisi benim oğlum. Kaptan Amerika gibiyim.
Oğlum nasıl? Bir dakika, bunları aldık da nasıl yürüyeceğiz ki? Yürüyemiyoruz.
İşte böyle. Oha kıvılcım mı çıktı? Oha! <laughs> Bırak lan. Bu haritayı görüyorsun. Aa burası benim odam, gel buraya. Bunu daha önce kimseye söylemedim, sana söyleyeyim. Çekil oradan. Bak bu şişenin içinde gizli bir harita var. Görüyor musun bak?
Bakayım. Aa, onu nasıl çıkaracağız oradan?
Bak bak iyice bak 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 bak. Al sana.
İbo, burası senin yatağın değil mi?
Evet ne olmuş?
Yatağını mı sıçtın, bu ne?
Ne saçması oğlum? Oğlum düğme bu, düğme düğme.
Ha, düğme mi? Bok sandım.
Boksa da atalım gitsin. <laughs> Yenisini alırız. <laughs>
Burada ne var? Aha, semaver mi? Ne bu?
Çay dök ağzıma, çay dök. Nom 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 nom. Eyvallah kardeş. Ah! Ana bak burada ayna varmış lan.
Evet.
Vay kardeşim benim, gel sarılalım.
Kedi pisi. Vay.
Aa!
Hadi. <laughs>
Aa! Sen nasıl sinirli bakıyorsun lan, ben bakamıyorum. Ağzıma bak ağzıma. Aa!
Aa!
Tamam bağırma be. Bağırma be.
İbo, haritayı buldum.
Ver bakayım. Harita değil oğlum bu. Çiğ köfte dürüm bu.
Ne bu?
Ben bunu dürdürdüm, bağladım şey olmasın diye, açılmasın diye.
Aa.
Bunu sonra yiyeceğim ben. Göz, göz, arpacı.
İbo, İbo.
Ne oldu?
Oğlum burada başka kediler de varmış lan.
Ne diyorsun sen ya? Kim var lan bizim mahallede? Hop! Hayır! Oha! Oha! <laughs> Oha lan! Ne yapıyor oğlum bunlar?
Ne yapıyor bunlar?
Ne bileyim, ben bunlara sıkarım ha. Ali şurada bıçak. Ah, ver de yiyeyim.
Bekle, bekle, bekle. Ben de sapan alacağım. Ben de sapan alacağım İbo.
Ali orada bıçak var, bıçak. Bizim mahalleden gidin lan! Ne yapıyorsunuz beyler? Selamünaleyküm, aleykümselam. Tanışalım mı? Abi bu adam benim elimi tutmuyor bile. Spatula ile şey yapıyor. Git git yapıyor bana. Adamlar thumbnail çekiyor. <laughs> Videolarına kapak fotoğrafı çekiyorlar. Evet evet biz de çekelim.
Ha okey, tam ne çekiyorlar. <laughs> Tamam. Adamlar bitirmişler işi.
Vallahi ya. Ali gel biz de yapalım. Ben de şöyle salak bir poz vereyim. Ha bunu aldım kafama soktum. İşte lan git lan. Lan biz de çekiyoruz. Biz de çekiyoruz lan. Lan kedi kavgası yaptırtma bana. <clears throat> Aha basketbol. Bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne? Ana!
Tutundum. Ben de tutundum.
Sen de ağzına. Ali gel. Ali gel. <laughs> Bak şuna nasıl döndürüyorum bak.
Aa! Oo, hipnotize oldum.
<laughs> Çok tatlı bir kedi olurmuşsun kanka sen. Benim de kedim var artık biliyorsun.
Aa evet. Neydi? Adı neydi?
Sora. Bak bu arada daha hiç oyun bile oynamadık ama 2-0 koymuşum sana.
Hangisinin senin olduğunu nereden anlıyorsun? Sağ tarafta benim. O zaman ben koymuşum 2-0 sana.
Allah kahretsin ya.
Aa, çat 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 çat.
<laughs> <laughs> Çat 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 çat.
Çat çat çat. <laughs> Kedi bu çok garipmiş.
İzle beni oradan, ne yapacağımı izle şimdi. Basket geliyor, hazır mısın?
Lan, top yok.
İşte buradayım Ali. Hı, geliyorum.
Top plastiği.
Aa! <laughs>
Aha! Nasıl yaptın?
Bu da benden olsun.
7-5 oldu yine.
Ne 7-5 lan? İzle şimdi. Ah! Neyse başaramadık.
Top gidiyor, top. Top gitti bu. Ha geldi.
Top burada. Ah! Oldu mu? Vallahi oldu, 2-2. Çekil çekil. Hı! Kendi kaleme. Bunu da kendi kaleme attı. <laughs>
İzle şimdi o zaman. Onluk geliyor.
Onluk ne ya? Oraya çıkamazsın o elindeyken. Oha, nasıl çıkıyorsun?
Nasıl çıkamam oğlum?
<laughs>
İzle şimdi, hazır mısın? Bak sektiriyorum.
Hazırım.
Sektiriyorum. Ha! Ha! <laughs> Onluk bu.
<laughs> Gel gel yanıma gel. Şurada bir tane balon var. Balonun içinde de bir şeyler var, görüyor musun? Odanın içinde bir şeyler var. Gel gidelim oraya. Aa bir dakika. Ali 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 Ali. Sapan var burada. Sapan var. Sapana bak.
Aha.
Aç bakayım ağzını. Al sana.
Ah! Al, sana al.
Gel hedefi vuralım. Bak şimdi.
Tamam.
Tam 12'den vurdum.
Ben de tam 12'den vurdum.
Sen de tam 12'den vurdun.
Çok kolay bu.
Çok, çok da kolaymış evet. Al sana.
Tamam dur, başka hedef bulalım o zaman.
Aa kuş vardı buralarda. Kuş kuş.
Kuş mu vuracağız? O kadar kötü insan. Aa şurada, şurada, şurada.
Kediyiz oğlum biz. Vuralım ne olacak? Vur bakayım ona.
Aa! Oğlum bir şey olmuyor. Kuşa bir şey olmuyor.
Sen bana bak, sen bana bak. Bana bak. Tüh. İzle şimdi. Tüh. Aa! Aa! Yakaladım. <laughs>
Sıçırt onu, sıçırt. Bana doğru değil ama, bana doğru değil. Sakın bana doğru değil.
Bam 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 bam. Lan bunları sıçabildiğini nereden biliyorsun sen?
Aa, aa. <laughs> Biliyorum işte, sus.
Bam, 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 bam. Ah!
Aa.
Allah'ım benim arkadan benim kedi miyavladı. Miyav dedi. <laughs> Gel gel.
3 kedi mi olduk o zaman videoda?
Aynen öyle gel. Kardeşim bir et yap da yiyelim be.
Tamam o zaman Tapiaza'nın mutfağında bugün ne yapıyoruz? İbo'yu doyuruyoruz. Bak bu eti aldık abi.
Al abi.
Satırımızı aldık buradan.
Evet abi.
Bak sonra benim çok özel güçlerim var bak. Vurdum mu dörde böleceğim. Çat.
Oğlum sen bunları nereden biliyorsun? Oh oh.
Aha. Oğlum pişirseydik İbo.
Tamam tamam. İkimize de birer tane.
Tamam içine bir de patlıcan atalım. At versin. Ha. Biraz da içine.
Bak ne yapacağım.
Ah be.
Kimse bana oh be diyemez. Ben senin kafanda kırarım. Ali kömür oldu, kömür oldu. Patlıcan. Aa bir tanesi kömür olmamış. Bunu ben yiyeceğim.
Ya tamam bunu da ben yiyeyim.
<laughs> Oğlum patates matates var, havuç var.
<laughs>
Havuç gözlere iyi gelir. Gel. Aç. Aç gözünü.
Aa.
Al.
Aa! Öyle değil o.
Düşüyordum. Gel hadi.
Kaçıyor bir de şerefsiz.
Hadi bakalım. 3, 2, 1. Allah! Az daha düşüyordum ha.
Dur buradan oraya bok atabiliyor muyum?
Ya ne bok atıyorsun? Gel hadi gel.
Oğlum burası biraz zor gibi.
Tırman Ali, tırman Ali. Helal olsun. Gel çıkalım yukarıya. Burada neler var? Oha, oha! Burası çok güzel.
Ay.
Burası bilim merkezi kardeşim. Ben de bilim adamıyım.
O zaman... Aa! Gördün mü?
Ne yaptın oğlum? Kimyasal patlama bir şeyler yaptım. <laughs> Al.
Roketi ver bana bak. İzle şimdi. Tut onu. Tut bunu elinde.
Tutuyorum. Al bakalım.
Tut. Hazır mısın? Bak oynatma.
Hazırım.
Ha!
Hadi. Allah senin belanı versin.
Oğlum kıvılcım çıkıyor.
Gel gel bak, bilgi güçtür. Al şunu oku birazcık aklın başına gelsin.
Neymiş bu kitap?
Bak ne yazıyor burada bak.
Bak bak. Ya kitabı ne yaptın? Düşürdün kitabı ya.
Tamam, başka kitap yok mu? Var.
Bak oku bak, burada ne yazıyor, oku.
Ne? Alice Harikalar Diyarında. Ne alaka bu?
Hayır oğlum, şurasını oku, şurasını. Bunu yazan tosun, okuyana kosun.
Okudun.
Ben yazdım. Kendime koyacağım şimdi.
Ben burada bir şey gördüm İbo bu arada. Buraya üstten çıkışı da var bunun. Üstünde de bir şeyler var.
Ana harbiden ha, dur şuradan zıp. Aa bak burada teleskoba gel. Teleskoba gel. Teleskoba bak bakayım ne göreceğim burada.
Bu böyle çalışır mı ki? Sen oradan bak. Sen oradan bak İbo.
Oğlum çalışıyor cidden.
Saçmalama lan.
<laughs> Yemin ederim çalışıyor, gel.
Bekle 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 bekle. Orada bekle.
Ama seni görebileceğimi sanmıyorum Ali.
Görebiliyor musun?
Hayır göremiyorum. Buraya görsel koymuşlar.
Buradan görebiliyor musun? Şu an teleskopun önündeyim.
Şu an görebiliyorum kanka. <laughs>
<laughs> Teleskop çalışıyordur. Ben de bakacağım teleskoba.
Oha oha oha. Bu düğme ne işe yarıyor? Basılıyor ha bak, basılıyor basılıyor.
Hayır, düğme değil o ya.
Basayım mı? Düğme bak bak.
Bas bakayım. Bas. Aa, rengi değişti lan.
Ne oldu? Bu muydu yani? Bir daha bastım, yeşil oldu.
Yok bir dakika.
<laughs> Çekil, önce ben çıkacağım. Ah! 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 <laughs> Hadi! Ah, ben geldim. Ben geldim.
Nasıl geldin oğlum?
Gelememişim. Sen neredesin?
Ben gitmeye çalışıyorum.
<laughs> Oğlum kaydırak nerede? Demin buradaydı. Ha buradaymış.
Aynı anda geldik, aynı anda geldik. Hayır, aynı anda geldik.
Ben buradaydım lan.
Hayır, ben buradaydım ya.
Allah'ım beni koru.
Ben de rengi değiştiriyorum sen kayarken.
<laughs> Değişiyor.
Güzel oldu mu?
Su var, gel.
Ben de kayacağım.
Şıp şıp şıp. Aa, bok saldırısı. <laughs>
Bak burada bir Ice Tea'miz de varmış.
Bak şimdi bak. Bak bana bak. Söyle diğerleri nerede? Bırakın beni! Ali konuştur şunu.
Ver elime.
Boğuluyorum.
Lan cik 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 cik.
Aa! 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 Bırakın beni şerefsizler!
Yürü.
Köpek balıklarını atalım. Oğlum zaten öldürdün hayvanı ya. Bu ne oğlum? Topçuklar var burada.
Toplar çıkıyor, onu ben de anlayamadım.
Aa kartopu bu. Al.
Oğlum niye bunun içinden kartopu çıkıyor?
Bilmiyorum ki. Sorgulama. Ben ki kedilerin babası. Kedi baba. Kedi babaya biat. Atma lan, atma. Atma lan.
Al, al, al kedi baba sana.
Atmasın. Atma. <laughs> Şerefsiz!
Al.
<laughs> Ali bütün sokakları klimalarla ve buzdolaplarıyla dolduralım.
Sen de şerefsiz.
O zaman sıcak olmaz.
Çok mantıklı ama ah, elektrik parasını ne yapacağız?
Güneş enerjisiyle.
Oha! Niye kimsenin aklına gelmedi bu?
Ben zeki bir adamım çünkü. Kimse benim kadar zeki değil. Başka nereye gidebiliriz?
Bunlar
Başka gitmediğimiz neresi var? Mesela buranın gizli bir yerleri kesin vardır.
kesin vardır ya. Seviyor bu adamlar yapmayı.
Aa burası şey mi? Korsanlar buradan böyle adamı yürütüyor ve aşağı atıyor. Ali kurtar kardeşim. Ay! Aa! Aa!
Gidiyorsun.
Kapat gözlerini. Ya da bekle. Ben kapatıyorum gözlerimi ve sana 30 saniye vereceğim. Saklanmak için 30 saniyen var. Hazır mısın?
Şu an hazırım.
3, 2, 1 başla. 1, 2, 29, 30.
Tamam, saklandım.
Tamam geliyorum. Kim bilir neredesin oğlum. <clears throat> Aa burada bir iz var.
Dur, kaç saniye var oğlum? Bu bir süresi olmalı bunun.
Süresi yok. Bulana kadar. <laughs> Burada güvercin ölmüş. Ali sen mi yaptın lan? Nereye saklandın?
Nereden anladın?
Harbi sen mi yaptın?
Ya öldürmüşümdür illa yolda bir güvercini.
<laughs> <laughs> Harita kocaman harbiden yani. Burada bir yerde olsan bulamasam şaşırmam yani.
10 kişi saklambaç oynayacağız aslında burada.
Harbiden benim bir hatam... Ah! Ah! Buldum seni. <laughs>
Nerede buldum? Ben seni görmüyorum.
Çık lan dışarı. Sopalarım seni, al sana. Şimdi sen say burada, ben saklanayım. Hazır mısın?
Evet, hazırım.
Hadi saklanıyorum.
1, 2, 3, 28, 29, 30.
Tamam, saklandım. Hadi gel, bulabilirsen bul kanka. Ben bile nerede olduğumu bilmiyorum. Bul bulabilirsen. Saklambacın en güzel kısmı ne biliyor musun?
Ne?
Sen beni göremiyorken benim seni görebiliyor olmam.
Evet, o çok güzel bir duygu bu arada. Şurada olabilirsin. İlk önce buraya bir bakacağım.
Ali görüyorum seni ha.
Burada bir yerde değilsin.
Çıktın geliyorsun.
E oğlum ben de seni görüyorum.
Hayır görmüyorsun. Gelip dokunman lazım.
Kulakların gözüküyor.
<laughs> Hayır. Hayır. Kulenin rengi değişiyor mu kanka?
Evet değişiyor da saklambaç öyle değil. Sen hırsız polisle falan karıştırdın galiba.
Gel bul. Yani buradaysam gel bul beni.
Tamam.
<laughs>
Güzel, yemem ben onları İbo. <laughs> Ne haber?
Dur. Kaldır ellerini. Kaldır ellerini.
Buldum. Yakaladım.
Kaldır.
Hayır.
<laughs> Aa, <laughs> aa, bu oyuna şeyleri koysalar keşke ya.
Silahlar.
Şu güvenlik oyunundaki eşyaları falan koymaları lazım.
Bence koyarlar ya.
Bence de koyarlar. Bak şimdi ne yapacağım. Güvercin tava yapacağım sana, dur. Güvercini getiriyorum. Getiriyorum Ali. Hı! Tamam.
Tavayı vereyim.
Kediler kurban kesiyor. Kurban bayramınız kutlu olsun. Balık malık olsaydı ya. Balık malık yerdik.
Aa, balık vardı. Getireyim mi balığı?
Hadi gidip getirelim. Bunlar akvaryum balığı değil, koca balıklar. Hadi ben burada kaldım.
<laughs> Oğlum bu tam yıllık bu arada.
Oh yay yay. <laughs>
Balıkları pişirmişem. Kediyi de komşuya ne öyle bir şeyler vardı.
Bunlar da pişmiyor.
Kesmemiz lazımdır belki. Ha.
Kes bakalım.
Yok, kesilmiyor.
Bunu kes.
Aa elindeyken kestim.
Maşallah. Maşallah. Ah! Pişiyor. Aa! Elimi kesiyordun az daha. Pişiyor ha.
Aa, balık pişiyor lan cidden.
Piş. Balık değil kanka o. <laughs> Havuç o, havuç.
Ha, bu pişiyor.
Havuç pişiyor. Al afiyet olsun.
Aa, yiyebildim mi lan?
Al.
Nom.
Senin saatinin markası ne öyle?
Bunu
Ne yapıyorsun oğlum? Bırak lan!
pazardan aldım ben bunu.
Bırak.
Aa.
Ali bak şimdi sana bir şey öğreteceğim. Sen henüz bilmiyorsun galiba bunu.
Evet.
Kediler salatalıktan ölümüne korkarlar. Aa! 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 Aa!
Vallahi öyleymiş lan. Bakayım.
Ali! Ali yardım et! Ali bir şey yap!
Ay bu geldim.
Ali! Ali bir şey yap!
Geldim geldim.
Bir şey yap! Bir şey yap! Bir şey yap! Bir şey yap! Ne olur bir şey yap!
Tutuyorum elini.
Hayır! Ay, ha, ha, ha! Gel sana güçlü bir kedi olmayı öğreteceğim. Düşmanlarımız gördüğünüz üzere karşında. Böyle vuracaksın. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bana bak ne yapacağım. Bana bak, bana bak.
<laughs> Ha.
Çinli kedi. Bir dakika, Çinli mi? Beni yemesinler. Kaç. Kaç agay kaç.
Harbiden.
Bu da savaş miğferi. Bak bak bak. Badum tıs bum tıs tıs bu tıs. Al sana.
Of, kıvılcım çıktı. Şunu deneyeceğim ben.
Buranın üstünde bir şeyler var mı? Buraya bakalım. Ha, buldum seni, gel buraya. Şerefsiz. Ali bak gel gel, ne yakaladım gel. Gel gel bak ne var burada, gel.
Düşüyorum. Düş. Ben gittim.
Ali. Hayır. Kanka geçen gene benim sahibin evindeyim, tamam mı? Bana Arabistan'dan, Dubai'den kum getirmiş içmem için. Mentollü. 5000 liraya mama almış. 10.000 dolarlık yatak almış. Ama ben hala karton bir kutunun içinde uyumayı tercih ediyorum. Ve kendi kumu yiyorum. Bir de evden kaçıyorum. Bu kadar rahat varken evden kaçıyorum. Canımı tehlikeye atıyorum.
Kedi olmak bunu gerektiriyor. Çak.
<laughs> Nanik. Hı-hı.
Lan! Lan! Lan!
Ne oldu? Ne oldu? Lan, lan!
Ne?
Bir de biz kedilerin hiç sevmediğim bir huyu var. Kendi götümüzü yalamak zorundayız.
Ne?
Islak mendil falan yok mu silelim?
Oğlum kediler birbirinin götünü de yalıyorlar. Öyle bir şey de var. O da iğrenç.
Ya Ali git buradan ya. Git buradan ya.
İbo! Hiç temizlenmemişsin! İbo!
<laughs> Aa! Benim kedi de şu an uyuyor biliyor musun? Hatta bir dakika. Bir dakika dur. Şu an bak kedinin videosunu çekiyorum uyurken. Uyuyor şu an. Allah'ım tipe bak. Oh Ali.
Heh.
20'lik dişim çıkıyor, çok acıyor.
Kedilerin 20'lik dişim... Aa, şurada bir tane dişim var lan cidden.
Evet bak. Aa. <laughs> Geminin altında böyle gizli bir şeyler olabilir mi? Bakalım.
Patlıcan var.
Patlıcan. Dönme dolabı döndürmeye çalışalım bari.
Bence o dönüyordur ya. Ya da hepsi falan dolduğunda dönüyor olabilir mi?
Ya hiç sanmıyorum. Bence dönmüyordur hiç.
Ya adı üstünde dönme dolap değil mi yani bu?
İşte dönme. Dolap dönme. Dönme demişler, dönmüyor, <laughs> anladın mı? Allah bizim belamızı versin.
Tuş falan vardır belki.
Hadi bakalım. Aa!
Var ama bu rengini değişiyor değil mi? Ya ne salakça bir şey bu ya.
Vay canına, rengi değişti. Diğer kedilerle neler yaşadığımızı bir sonraki bölümde göreceksiniz. Ali'nin videosuna da bakmayı unutmayın. Ali'nin kanalını da aşağıya koyuyorum ve 13 Haziran'dan sonra eğer kedi oyunu sizde varsa bu şekilde birlikte oynayabileceğiz. Topluluğa post atacağım. Kedi oyununa gireceğiz gelin diye. Canlı yayınlarda da beraber oynarız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.